Yasanın tekrarı ile ilgili çalışmamıza hoş geldiniz. onuncu bölümden başlayalım ve Musa'nın ölümünden hemen önce verdiği harika vaazlardan bazılarına bakalım. Başlarken üzerinde düşünmemiz gereken bir soru var. Tanrı'nın lütuf ve merhametine nasıl karşılık vereceksiniz? Lütuf kazanılmamış faydaları almak demektir. Merhamet, cezanın veya yargının bağışlanması anlamına gelir. Lütuf ve merhamet kazanamayız. Onlara ancak iyi veya kötü olarak karşılık verebiliriz. Elbette onun lütuf ve merhametine tövbe ve bağlılıkla karşılık vermemiz için bize ancak bir yere kadar zaman verilir. Hepimiz için Tanrı'nın önünde bir yargı zamanı olacak ve Musa, İsrail halkını o güne hazırlamak için çabalıyor. İlahi lütuf ve merhamet bizi inattan ve günah işlemekten vazgeçmeye sevk etmelidir. Günahımıza rağmen bizi seven Tanrı'yı memnun etmek istemeliyiz. Onu hoşnut etmeyen her şeyi hayatımızdan çıkarmalı, bunun yerine samimi bir şükran ve ibadetle ona tam anlamıyla hizmet etmeye çalışmalıyız. Elçi Pavlus ikinci Korintliler altı birde onun lütfunu boş yere kabul etmemenizi ayrıca rica ediyoruz diyor. Tanrı size günahlarınızdan kurtulma fırsatı verir ve size büyük ruhsal nimetler sunar. Bu gerçeklere inanıp da isyan etmeye devam ederek onları hafife alıyorsanız bu büyük bir günahtır. on üçüncü bölüm Tanrı'nın lütfuna karşılık vermenin yanlış bir yolundan bahsediyor. Buna irtidat denir. İrtidat, Tanrı'nın yanında olmaktan vazgeçmek anlamına gelir. Bu, kendinizi Tanrı'ya itaat etmeye adadığınızda ve sonra ondan yüz çevirdiğinizde olur. Bu ciddi bir günahtır ve bunun sonuçları hayatınız ve ruhunuz için yıkıcı olabilir. Tanrı'dan uzaklaşmanın tüm İbrani tarihi boyunca örneklendiğini görüyoruz. on üçüncü bölümü okumak hassas kalpler için zordur. Temel emir bölümün konusuna göre beklenmelidir ve dördüncü ayette şöyle der. Tanrınız Rabbin ardınca yürüyün, ondan korkun, buyruklarına uyun, onun sözüne kulak verin, ona kulluk edin, ona bağlı kalın. Hayal kırıklığı sadece bir ayet sonra alametler ve harikalar veren bir peygamber sizi putlara veya başka tanrılara tapmaya çağırsa bile öldürülmesi gerektiğini talep etmenin acımasızlığında gelir. Daha da kötüleşiyor. Eğer sevgili aile üyeleriniz sizi Tanrı'dan vazgeçirmeye çalışırsa onların da öldürülmesi gerekir. Daha da ilerisi, eğer bir kasabanın tamamı Tanrı'dan yüz çevirir ve başkalarını ondan puta tapınmaya çekmeye çalışırsa o şehrin tamamı yok edilmelidir. Bu bölümü okuyup başkalarını veya kendimizi Tanrı'dan uzaklaştırmanın ne kadar önemli olduğunu gözden kaçırmak mümkün değil. Bu hem yıkıcı hem de tehlikelidir. Şimdi bu irtidat günahla geçici bir mücadeleden farklıdır. Bunun yerine yasanın tekrarı yirmi dokuzda açıklanacak olan bu irtidat, Tanrı'nın antlaşmasını tamamen terk edilmesidir. Bu, İsrail'in komşularının putperestliğine veya diğer tanrılara olan inancına bir dönüş ve çevresindekilerin inancını yıkma girişimidir. Yasanın tekrarı yirmi dokuz on yedi yirmi der ki, Onların arasında iğrenç suretleri, ağaçtan, taştan, altından, gümüşten yapılmış putları gördünüz. Dikkat edin, bugün aranızda bu ulusların ilahlarına tapmak için Tanrımız Rab'den sapan erkek ya da kadın, boy ya da oymak olmasın. Aranızda acılık, zehir veren kök olmasın. Bu andın sözlerini duyup da kimse kendi kendini kutlamasın ve kendi isteklerim uyarınca yaşasam da güvenlikte olurum diye düşünmesin. Bu herkese yıkım getirir. Rab böyle birini bağışlamak istemez. Rabbin öfkesi ve kıskançlığı o kişiye karşı alevlenecek. Bu kitapta yazılı bütün lanetler başına yağacak ve Rab onun adını göğün altından silecektir. Şimdi yasanın tekrarı on üçteki bu tür bir yüz çevirmeye karşılık öldürme çağrısı uygun bir adalet sistemini sürdürmek için verilen diğer emirlerle çelişmek anlamına gelmez. Bunun yerine bu aşırı ceza kişinin kendisini, ailesini ve toplumu paganizmin tehlikeli etkilerinden korumanın önemini vurgulamayı amaçlamaktadır. Pagan dünya görüşü ve onun çocuk kurban etme ve tapınak fahişeliği gibi kötü uygulamaları toplumdan uzaklaştırılmalıdır. Pavlus birinci Korintliler beş on üçte kötü adamı aranızdan kovun diyerek dirilmiş Mesih'e hizmet eden bizlerin bunu kilise içinde nasıl yapacağını anlatır. Bu zor ama gerekli uyarıdan sonra Musa, Tanrı'nın ondalık şeklinde kahinler için sağladığı hükmü tartışmaya döner. İbranice'de ondalık kelimesi onuncu anlamına gelir. Yasanın tekrarının on dördüncü bölümü, ürettiğimiz her şeyin ilk onda birini Tanrı'ya vermemiz gerektiğini öğretir. Bu, kafiye veya sebep olmadan rastgele bir komut değildir. Musa amacını on dört yirmi üçte her zaman ondan korkmayı öğrenesiniz diyerek açıklıyor. Size iyi şeylerin Tanrı'nın iyi elinden geldiğini kabul etmek çok önemlidir. İsrailoğullarının onun kendilerine verdiğinin bir kısmını seve seve geri vermesi, Levililerin emeğini ve tapınak hizmetleri için gerekli şeyleri ödeyerek Tanrı için çalışanların geçimini sağlamanın bir yoludur. Aynı zamanda fakirlere yardım ederek Tanrı'nın işini yapmanın bir yoludur. Musa on dört yirmi dokuzda Tanrınız Rab el attığınız her işte sizi kutsayacaktır diyerek başka bir amaçla bitirir. on yedinci bölümde Musa dikkatini İsrail'in geleceğine çevirir ve onlara geleceğin temellerini atmak için Tanrı'nın sözüne bağlı kalmalarını emreder. Bu temel çok önemlidir. Çünkü İsrailoğullarının yüzyıllarca bir kralı olmayacaktı. Bu nedenle Musa yasanın tekrarı on yedi on dörtte şu öngörüde bulunuyor. Tanrınız Rabbin size vereceği ülkeye girdiğinizde, onu mülk edinip orada yaşadığınızda ve çevremdeki bütün uluslar gibi üzerime bir kral atayacağım diyorsunuz.
Musa, peygamberlik anlayışıyla bir kral isteyecekleri günü öngörür ve on yedi, on sekiz, yirmide şöyle diyerek onlara uymaları için bazı parametreler belirler. Kral tahtına oturunca Levili kahinlerin koruması altındaki kutsal yasanın bir örneğini kendisi bir kitaba yazacak. Bu yasa örneğini yanında bulunduracak, yaşamı boyunca her gün onu okuyacak. Öyle ki Tanrısı Rab'den korkmayı, bu yasanın bütün sözlerine ve kurallarına uymayı öğrensin, kendini kardeşlerinden üstün saymasın, yasanın dışına çıkmasın, kendinin ve soyunun krallığı İsrail'de uzun yıllar sürsün. İsrail'in ilk iyi kralı Davut bize mezmurlarda kutsanmış insan profilini verir. Kişinin Tanrı'nın lütfuna tesadüfen veya kazara kavuşmadığını söyler. Bunun yerine kutsal yazılara inandıkları, onları sevdikleri ve onlardan zevk aldıkları için Tanrı tarafından kutsanmışlardır. Kökleri ıslak toprakta olan bir ağaç gibi gece gündüz gerçek üzerinde derin derin düşünür. Tanrı'nın nimetlerinin ölçütü budur. İronik bir şekilde Davut'un öyküsünü okurken sorunlarının çoğunun Tanrı'nın sözüne itaat etmede başarısız olduğu zamanlardan kaynaklandığını fark ediyoruz. Yasanın tekrarı on sekizde büyülü, mistik inançlara karşı konuşan güçlü bir vaaz vardır. Musa, İsraillerin insan kurban etmelerini veya kara büyü uygulamalarını yasaklar. Onlara yardım için ruh çağırmamalarını veya ölülerin ruhlarıyla iletişim kurmaya çalışmamalarını söyler. Falcı, büyücü, medyum veya sihirbaz olmamalıdırlar. Bunları yapan herkes Rab için bir tiksinti nesnesidir. Bu tür putperest davranışlar Tanrı'nın şu anda vaat edilen topraklarda yaşayanları yerinden etmesinin tam da nedenidir. Cennet ve dünya arasında şimdiye kadar düşündüğümüzden daha fazla ruhsal gerçeklik olsa bile kutsal yazılar Tanrı halkının bu tür şeylerle hiçbir ilgisi olmaması gerektiği konusunda açıktır. Bazı insanlar bir tür ruhsal eylemi kendi gözleriyle görmek için o kadar heveslidirler ki sonunda herhangi bir ruhsal mucizenin kutsal ruh olduğunu düşünürler. Bu tehlikeli bir düşünce tarzıdır. Kutsal yazılar bize birinci Yuhanna dört birde açıkça şöyle der: Tanrı'dan olup olmadıklarını anlamak için ruhları sınayın. Kutsal kitap bize olumlu ya da olumsuz olabilen ruhsal boyutu öğretir. Kutsal ve Tanrı'dan gelen bir ruh vardır. Aslında kutsal yazılar kutsal ruhun Tanrı olduğunu öğretir. Ama ne kutsal ne de Tanrı'dan olmayan ruhlar vardır. Farkı nasıl anlayabilirim diye merak ediyor olabilirsiniz. Bunu söylemek her zaman kolay olmasa da bazı net parametreler vardır. Falcılık, ruhçuluk veya büyü yapmakla ilgileniyorsanız Tanrı'dan olmayan bir ruhtur. Tanrı, İsrailoğullarının pagan ruhani dünyasına karışmasını şiddetle yasaklar ve bizim de bugün aynı kötülükle uğraşmamızı istemez.
on sekizinci bölümde ilerlerken teokratik peygamber hakkında harika bir vaazla karşılaşırız. Çölde Sayım on ikide Musa'nın özel bir sınıfın peygamberi olduğu, birçok kişinin teokratik peygamber olarak adlandırdığı yalnızca bir peygamber değil, aynı zamanda bir kral gibi işlev gören biri olduğu ilan edilir. Çölde Sayım yirmi yedi on beş on yedide Musa, halkın çobansız koyunlar gibi olmaması için Tanrı'dan kendisinin yerine geçecek birini diriltmesini ister. Yasanın tekrarı on sekiz on beş on sekizde Tanrı bu duayı bir vaatle yanıtlar. Musa der ki, Tanrınız Rab size aranızdan, kendi kardeşlerinizden benim gibi bir peygamber çıkaracak. Onu dinleyin. Horev'de toplandığınız gün Tanrınız Rab'den şunu dilemiştiniz. Bir daha ne Tanrımız Rabbin sesini duyalım ne de o büyük ateşi görelim, yoksa ölürüz. Rab bana söyledikleri doğrudur dedi. Onlara kardeşleri arasından senin gibi bir peygamber çıkaracağım. Sözlerimi onun ağzından işiteceksiniz. Kendisine buyurduklarımın tümünü onlara bildirecek. Bu sözün bir emirle geldiğini fark edeceksiniz. Tanrı, İsrail'e bu yeni peygamber armağanını verdiğinde onu dinlemekle yükümlüdürler. Bu vaat İsrailoğullarının kalıcı bir ümidi haline gelir. O, yalnızca sıkıntılı zamanlarda liderlik etmek için ayağa kalkacak birçok figürü değil, aynı zamanda Musa'nın başarısız olduğu yerde başarılı olacak nihai peygamberlik figürünü, yani İsa Mesih'i temsil eder. Bu vaat edilmiş Mesih, Tanrı'nın halkını ebedi vaat edilmiş topraklarına getirecektir. Bu arada İsrail'e önderlik eden her peygamber, İsrailoğullarına nihai peygamberin nasıl olacağını gösterir. Yasanın tekrarındaki bu vaat, İsa'ya atıfta bulunan birçok yeni antlaşma pasajında da bulunan büyük bir umut kaynağı haline gelir. Luka yedi on altıda dul bir kadının oğlunun dirilişine tanık olanlar aramızda büyük bir peygamber çıktı derken bu pasaja atıfta bulunurlar. Bu pasaj havariler tarafından Elçilerin İşleri üç yirmi iki yirmi üçte İsa'yı tartışırken uzun uzadıya alıntılanmıştır. İsa'nın görünümünün değiştiği dağda gökten gelen ve sevgili oğlum budur, onu dinleyin diyen ses tarafından yine ona atıfta bulunulur. Yuhanna ayrıca yazılarında buna birçok kez atıfta bulunur. Yuhanna altı on dörtte görüldüğü gibi şöyle der. Halk İsa'nın yaptığı mucizeyi görünce gerçekten dünyaya gelecek olan peygamber budur dedi. Kapatırken yasanın tekrarının otuzuncu bölümünden Musa'nın son bir vaazını ele alalım. Burada Musa, Tanrı'nın sözüne itaat ederlerse İsrailoğullarına Tanrı'nın kutsamasını vaat ediyor ve itaat etmezlerse gelecek lanetler konusunda uyarıyor. Musa on dokuz yirmi ayetlerinde şöyle diyor. Önünüze yaşamla ölümü, kutsamayla laneti koyduğuma bugün yeri göğü size karşı tanık gösteriyorum. Yaşamı seçin ki siz de çocuklarınız da yaşayasınız. Tanrınız Rabbi sevin, sözüne uyup ona bağlanın. Rab yaşamınızdır. Kendilerine vereceğine ilişkin atalarınız İbrahim'e, İshak'a, Yakup'a söz verdiği ülkede uzun yaşamanızı sağlayacaktır.
Bugün bile hepimiz aynı soruyla karşı karşıya kalacağız. Peki yaşamı mı yoksa ölümü mü seçeceksiniz? Yaşamı seçin. İsa özgürlük ve bereketli bir yaşam sunar ve bunu kendisiyle birlikte deneyimlemenizi ister.